Sevgili çocuklar, bu süreçte okulumuzda değiliz.
Ama gönüllerimiz her zaman beraber.
Bu sene meclisimizin açılışının yüzüncü yılını kutluyoruz.
Atatürk'ün siz çocuklara hediye ettiği
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı
sağlıklı günler geldiğinde coşkuyla kutlayacağız.
Öğretmenleriniz olarak sizi çok seviyor.
Bayramınızı büyük bir coşkuyla kutluyoruz.
Sağlığınız için evde kalın.
Sizleri çok seviyor ve özlüyoruz.
Vehbi Koç İlkokulu üçüncü sınıf öğretmenleri olarak
bayramınızı kutluyor, gözlerinizden öpüyoruz.
Kutlu olsun bayramımızın yüzüncü yılı.